Yaz aylarının gelmesiyle vatandaşlar hem kendilerine yatırım yapmak hem de geleceğe daha emin adımlar atmak istiyor. Bu noktada da yabancı bir dil bilmek, hele ki İngilizce öğrenmek bir ihtiyaç haline geldi. Bu noktada da Bridge English Academy Kahramanmaraş'ta sizler için hazırladığı özel programlarla da öne çıkıyor.
They can't capture what I define.
Kahramanmaraş'ta yaz tatilini verimli değerlendirmek isteyen ilkokul ve lise öğrencileri için önemli bir fırsat sunuluyor.
Lift the night with a rebel.
Bridge English Academy yaz dönemine özel hazırladığı İngilizce kurslarıyla öğrencilere hem eğlenceli hem de öğretici bir program sunmayı hedefliyor. Hafta içi her gün devam eden kurslarda öğrenciler seviyelerine uygun sınıflarda eğitim görüyor.
Now crumble and break. Voices rise like.
Özellikle konuşma pratiğine ağırlık verilen derslerde çocuklar ve gençler İngilizceyi sadece öğrenmekle kalmayıp aktif bir şekilde kullanma fırsatı da buluyor. Yaz boyunca sürecek bu özel program sayesinde öğrenciler dil becerilerini geliştirme ve özgüven kazanma imkanına sahip olacak.
Her seviyeye uygun gruplar, deneyimli eğitmen kadrosu ve özellikle konuşma odaklı eğitim sistemi sayesinde Bridge English Academy İngilizce öğrenmek hem çok kolay hem de çok eğlenceli.
Teknikleri ve deneyimli eğitmen kadrosu ile dikkat çeken Bridge English Academy Kahramanmaraş'ta dil eğitimine yeni bir soluk getirerek öğrenci ve velilerden yoğun ilgi görüyor.